Dünyadaki en temiz ülkeler şaşırtıcı olmayan bir şekilde dünyanın en güzel ülkeleri arasında yer almaktadır. Büyük şehirlerin bulunduğu herhangi bir ülkeyi temiz tutmak küçük bir görev değil. Ancak dünyanın en temiz ülkeleri nüfus ve sağlık arasındaki denge üzerinde düşünüyor ve en temiz ve en verimli ülkeler olmak için yorulmadan çalışıyor. Singapur gibi bazı ülkelerde bu sokakları temiz tutmak için katı yasalar uygulanması anlamına geliyor. Diğerleri düzenli olma eğiliminde olan ve toplumsal baskı ve beklentilerle temizliğin uygulanmasını sağlayan ulusal bir kültüre sahip denilebilir. Bu temiz ülkeler yeryüzünde en iyi hava kalitesi, en iyi alanlara sahip ülkeler ve en temiz şehirleri olan ülkelerdir. Kanada'nın karla kaplı dağlarından Costa Rica'nın pırıl pırıl sularına kadar gezegendeki en lekesiz ülkeleri ziyaret ederken görülecek güzelliklere inanamazsınız. Ama ondan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize çok büyük destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler. 1 numara İsviçre. Refah ülkesi İsviçre en temiz ülkeler listesinde en üstte yer almayı başarıyor. En zengin ve en eğitim oranı en yüksek ülkelerden biri olması sebebiyle dünyada hak ettiği değeri veriyor. 2 numara Norveç. Krallıklarla yönetilen Norveç, halkının da krallar gibi yaşamasını sağlıyor. Dünyanın en temiz havası sayesinde kuzey ışıklarının eşsiz güzelliğine sahip olunabiliyor. Ormanlara verilecek zararlar da ülkede yasalarla engelleniyor. 3 numara İsveç. İsveç geri dönüşüm konusunda bir dünya markası diyebiliriz. Ülkedeki 250 binden fazla evin ısınma ve elektrik giderleri çöpten karşılanıyor. Çok daha ilginç bir bilgi ise şu ki komşusu Norveç'ten çöplerini istiyor. Çünkü ülkede abi çöp yok. 4 numara Kanada. Amerika'nın kuzeyinde bulunan Kanada havası ve tertemiz sokakları ile görenleri büyülüyor. Dünyanın en iyi biralarından birine sahip olan Kanada temizlikte de dünya üçüncüsü. 5 numara Avustralya. Ülkelerine giren her bir hayvanı kayıt altına alan Avustralya doğaya ve biyolojik çeşitliliğe sonsuz önem veriyor. Doğanın korunması bu kadar önemliyken kirli bir havaya sahip olmak ne mümkün? Karbon emisyonunun en düşük olduğu ülkelerden biri de tabii ki de Avustralya. 6 numara Yeni Zelanda. Yalnızca 5 milyon insanın yaşadığı Yeni Zelanda'nın temizlik konusunda üst sıralarda yer almasının sebeplerinden biri düşük nüfusu olabilir. Temizliği yanı sıra muhteşem doğasıyla sizi kendine hayran bırakacaktır.
7 numara İzlanda. Bildiğiniz gibi İzlandalılar ülke dışına çıkarken bir takım aşılar oluyorlar. Bunun sebebi ise bağışıklık sistemleri bizimkilere göre biraz güçsüz. Ülkenin çok düşük bağışıklığa sahip olmasının sebebi de çok temiz olması olabilir. 8 numara Estonya. Okuma yazma oranında dünya birincisi olan Estonya teknoloji seviyesiyle de göz dolduruyor. Bu ışık dolu ülkenin havası ve sokakları da eğitim seviyesiyle orantılı olarak tertemiz. 9 numara Belçika. Doğal güzellikleriyle ön planda olan Belçika doğasını korumayı elbette başarıyor. Doğayı korumada bir takım sözlü yasalar olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Ve son olarak 10 numara Lüksemburg. Avrupa'nın en zengin ülkesi dünyanın en temiz 10 ülkesi arasına tabii ki de girmeyi başarıyor. Paranın bu konuda etkisi vardır diyebiliriz belki de. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızı göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize çok büyük destek olabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.